İnna fetahna leke fethan mubina. Ve yensuraka Allahu nasran aziza.
Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. Ve sevgililer sevgilisi لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْطِنِيَّ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ ذَٰلِكَ اَمْرُ وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ. Konstantiniye bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Onu fetheden ordu ne güzel ordu.
Bugün aynen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında sahabe-i kiram hazratı imana, İslamiyet'e, dine nasıl hizmet etmiş? İşte bu hizmetin bu zamanda bir numunesidir. Hem de nurculuk demek yani Risale-i Nur'u okuyanlara verilen bir isimdir. Risale-i Nur mesleki ise Cadde-i Kübra-i Kur'aniye'dir. Yani doğrudan doğruya iman, doğrudan doğruya İslamiyet, doğrudan doğruya Kur'an ve iman yoludur. İnsan Risale-i Nur'u okuduğu zaman Kur'an yolu nasıldır, iman İslamiyet yolu nasıldır onu öğrenir. Yani netice itibariyle Risale-i Nur, Kur'an ve iman yolunu ve Peygamberimizin sünnet-i seniye yolunu gösteren bir rehber-i ekmel ve bir mürşid-i azamdır. Yoksa başka mesleklerde olduğu gibi hususi bir meslek, hususi bir meşrep değildir. İslamiyet içerisinde hususi bir meşrep veyahut meslek değildir. Doğrudan doğruya İslamiyet'i ders verir, İslamiyet'i gösterir. Biz Nur şakirtleri öyle bir şahs-ı manevinin kudreti ve hıfzı altındayız ki bu kuvveti ve kudreti bütün dünya dinsizlerinin maddi kuvvetleri, atomları, füzeleri toplansa yine mağlup edemezler ve edememişlerdir. Bulutlar bomba yağdırsa, denizler donanmalarla toplar fırlatsa, yerler yanardağlar fışkırsa, asrımızın Hizbullah ve Hizbul Kur'an'ı olan Nur şakirtlerini ve şahs-ı manevilerini yine mağlup edemezler ve edemeyeceklerdir. Bu sır ve bu hakikatin hükmüyle ve Risale'deki harika ilmi kudret ve kuvvetledir ki bugün Risale-i Nur'un en hakim ve hükümran bir devre ve safhasını idrak etmektedir.